Ya Meleğim, yeni eşyalarımızı beğenip beğenmediğini söylemedin. Beğenmedin mi yoksa?
Olur mu ya? Benim kızım seçmiş, ben beğenmez miyim? Ama dur ben yine de şöyle bir alıcı gözüyle bir bakayım. Bakalım. Ay çok güzel hepsi ya. Aferin benim kızıma, çok güzel şeyler seçmişsin. Bekle beni. Alp Bey?
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Kızım ben Alp Bey'le konuşup hemen geliyorum, tamam mı? Sen burada uslu uslu bekle beni.
Tamam anne. Yine ne oldu acaba? Ben bu büyükleri hiç anlamıyorum bak.
Alp Bey, size teşekkür etme fırsatı bulamadım. Bu odayı bizim için eve çevirdiniz. Benim için ne kadar önemli olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Her şey için sağ olun.
Neva, sen ne kadar ciddi bir durumda olduğumuzun farkında değilsin herhalde. O evlilik cüzdanını nasıl saklayamazsın sen ya? Hayalin değil de başka birinin eline geçseydi ne olurdu? Ne yapacaktık biz o zaman?
Ben Hayal'in odada olduğunu bilmiyordum.
Neva, bu durum ikimizin arasında bir sır. Bu durumun duyulması demek, ikimizin de hayatının mahvolması demek.
Haklısınız. Özür dilerim. Daha dikkatli olacağım bundan sonra.
Ferhat'la da çok olma samimi.
Nasıl yani, anlamadım.
Bilmiyorum artık ne var aranızda Ferhat'la ama bizden uzak dursun. Annemi de evliliği de bilmesini istemiyorum.
Ferhat benim çok eski tanıdığım. Aileden biri sayılır. Aramızda hiçbir şey yok. Olamaz da. Bana gelince evet, yaptığımız anlaşmanın da evliliğimizin de farkındayım. Daha dikkatli olacağım, özür dilerim. Ama sizden ricam, lütfen bir daha böyle anlamsız yakıştırmalar yapmayın. Başka bir şey yoksa ben işimin başına döneyim.